üç ile bölündüğünde iki, beş ile bölündüğünde dört ve sekiz ile bölündüğünde yedi kalanını veren üç basamaklı en küçük pozitif tam sayı kaçtır diye sorulmuş. Bu sayıyı A dersek sevgili arkadaşlar. üç ile bölündüğünde iki kalanını, beş ile bölündüğünde dört kalanını ve sekiz ile bölündüğünde yedi kalanını vermekteymiş. O halde bakın aradaki farklar bir olduğu için biri ekledik sevgili arkadaşlar. Buradan sekiz Z artı sekiz dedik. Bakın burası üçün katı. Burası beşin katı. Burası da sekizin katı. Bu sayıların neyini bulmamız lazım sevgili arkadaşlar? OKEK'ini. Bu sayılar ikili ikili aralarında asal olduğu için OKEK'leri çarpımlarına eşittir arkadaşlar. Bu da yüz yirmi olacaktır. Burada üç basamaklı en küçük pozitif tam sayı dediği için A artı bir eşittir yüz yirmi diyeceğiz. A'yı yüz on dokuz bulacağız. Doğru yanıt C seçeneğidir.